Hanımefendi, bu vefat eden eşiniz değil mi?
Evet.
Baki Ada.
Evet eşim.
Ee, şeyde e, Ba- Bağlıyem'de teknisyendi, elektrik teknisyeniydi.
Elektrik, evet elektrikçiydi. Oradan emekliye ayrıldı.
Ama eşiniz resmi burada, kemikleri de bir yıldan beri sizde.
Evet.
Peki hakimler bu kemikleri ne yapacaksınız, alın mezara koyun falan hiçbir şey demediler mi?
Hayır. Demediler.
Balıkesir'de üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü dava değil mi?
Demediler. Aha. Ben de.
Sonra bunlar üçer ay hapis cezasına çarptırıldılar. Cezaları da tecil edildi.
Tecil edildi, hafifletildi. Öğrenci oldukları.
Ve ilk defa suç işlemeleri nedeniyle cezaları tecil edildi.
Evet. Aha.
Siz neler diyorsunuz? Şimdi e, hukuksal çalışma yaptınız. Bunların az ceza alması sanıyorum sizi çok etkiledi.
Çok etkiledi, çok etkiledi. Bunlar yarın doktor oldukları zaman benim ciğerimi, böbreğimi çalmayacaklarından hiç emin değilim.
Yani benim eşimin kemiklerini mezardan çıkıp çalanlar.
Emin değilim yani. Eşimin mezardaki kemiği ben, eşimin kemiklerini ben mezara koyamadım. Ee, savcılıktan izin alınıp da açılacak mezar diye bekliyorum. Dava bittiğini zaten ben en son öğrendim.
Evet. Evet.
Ee, izin alınıp da gömüleceğini düşünüyorum. Savcılıktan izin alınmadan mezar açılmayacağını bildiğim için.
Evet.
Bu kemikleri de bir senedir çocuklar benden gizli evde saklıyorlarmış.
Siz ne zaman öğrendiniz kemikleri, eşinizin kemiği?
Ben yeni öğrendim işte. Ben bu rüyaları görmeye başladığımda de anne böyle böyle dediler kemikleri.
Yine. Yani rüyaları görmeye başladığınızda çocuklarınıza izah ettiniz.
Ha. Ki anne ha, biz biz mezarın etrafından kemikleri topladıydık.
Çocuklar da anne mezarın etrafından topladığımız kemikler bizde dedi.
Babamızın mezarına götürüp gömmedik. Acaba ondan olabilir mi ki dediler. Bir müddet oğlumun evinde durmuş, bir müddet kızımın evinde durmuş kemikler.
Hmm.
Bana söylemediler üzülürüm diye. Bayram ziyaretinde toplamışlar mezarın etrafında.
Evet. Bunların az ceza alması sizi de üzdü.
Ya ben hem az ceza almaları çok üzdü hem de <laughs> bir sürü maddi manevi zarar gördüğüm halde bu iki bin lira tazminat, maddi manevi tazminat beni çok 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 derinden yaraladı.
Yani bunlardan iki bin lira tazminat davası mı açacaksınız? iki bin lira mı vermiş mahkeme?
Yani öyle öyle yazmışlar dilekçeye, çok üzüldüm.
Ha. Evet. Siz hakkımı sonuna kadar arayacağım. Eşimin kemiklerinin veya mezarının talan edilmesine karşıyım diyorsunuz.
Arayacağım. Arayacağım. Ha, karşıyım.
Az önce bir şey söylediniz, o güzel. Yani benim eşimin mezarını izinsiz iki kez açan ve mezardan kemikler çalan, yarın doktor olan olurlarsa,
Öğren, tıp öğrencileri, ikinci sınıf öğrencisiymiş. Ha. Eğer yarın doktor olurlarsa bir, yani birisinin böbreğini, ciğerini, dalağını çalmayacağından hiç emin değilim.
evet.
Bu mezarı açmak çok büyük bir cesaret ister. Ben koskoca kadın bir me- ben eşimin mezarını açıp kemikleri koyamadım içine.
Evet.
Daha öte tarafı yok bunun.
Yani burada bu iki, üç tane üniversite öğrencisi, ikisi bayan bir de, evet, ve ikinci sınıf.
He. Evet. İkisi bayan bir de. Ben bunlardan çok korkulmasını isterim. Çok korkuyorum bu bayanlardan. Bu, bu hukuk öğrencileri beni korkutuyor.
Evet. Oldu, teşekkür ederim.